Rahatsızlıklarım var. Hocamız dua edebilir mi? Biz hocamızı çok seviyoruz. Allah ondan razı olsun demiş efendim.
Allah razı olsun. Allah kardeşlerimize şifa versin inşallah. Hem maddi hem manevi şifa versin inşallah. Hem gönüllerine hem bedenlerine şifa versin inşallah. Asıl büyük hastalık manevi hastalıktır. Zahiri olarak biri hasta olduğunda en kötü durumda ne olabilir? Onunla ölebilir. Dünya hayatı için. Dünyası biter. Ama manevi olarak hasta olursa ahiretini kaybeder. Manevi hastalık onun için. Zahiri hastalıktan çok daha büyük, hatta kıyas bile kabul etmez. Biri fani, biri ebedidir. Allah ayet-i kerimede ayetlerini dinlemeyenler için, kabul etmeyenler için ne buyurdu? Onların kalplerinde hastalık mı var? Evet, kalplerinde hastalık var. Hastalık olursa, bir kalpte hastalık olup olmadığını nasıl anlarız? Eğer Rabbini dinlemiyorsa, Rabbini ciddiye almıyorsa, o kalbe iman nuru inmemişse, Allah'ın aşkıyla, muhabbetiyle dolmamışsa, ahireti dünyaya tercih edememişse, dünyayı ahirete kurban edemiyorsa, nefsini Allah'a kurban edemiyorsa, o hasta, o ebedi hayatını kaybedecek bir hastadır. Hastalık bu. Evet, onun için nasıl ki zahiri olarak şifa istiyor, şifa arıyorsak, aynı şekilde manevi olarak da şifa istememiz lazım. Bir de şifayı aramamız lazım. Nasıl ki zahiri olarak doktorlar varsa, tedavi ediyorsa, aynı şekilde manevi olarak da peygamberler, peygamber varisleri manevi doktordur. Manevi hekimdir. Hikmetle onu tedavi eder. Hikmeti öğretir, Allah'ın ayetlerini ona beyan eder, açıklar, okur, nefsini tezkiye eder, temizler. Her türlü manevi mikroptan temizler. Şeytanın verdiği vesveseden, şirkten, küfürden temizler. Tezkiye eder onu. Onun için Allah kıyamet günü ancak nefsini tezkiye etmiş olarak gelenler kurtuluşa erer dedi, saadete erer dedi. Nefsin mutlaka tedavi edilmesi gerekir. Öyle ki kurtuluşa, saadete erebilsin.
Bu hastalık burada zaten görünüyor. Hasta olanlar üzerinde o zaten görünüyor. Nasıl görünür? Bir kalp hasta mıdır? Yoksa iyi midir? Eğer cennete dönmüşse oradan, o kuldan rahmet tecelli ediyorsa, güzellik tecelli ediyorsa, hayır tecelli ediyor, insanlar için muhabbet tecelli ediyorsa o sağlıklı bir kalptir. Yok eğer etrafına sıkıntı veriyor, sorun yaşatıyor, bela oluyorsa, dedikodu oluyor, iftira oluyorsa, haset oluyorsa, kin, nefret, kibir oluyorsa o da hasta. Ebedi hayatını kaybedecek ölümcül bir hasta. Manevi olarak hızla ölüme yaklaşıyor demektir. Son nefeste böyle bir imanı kurtaramaz. Eğer tedavi olmazsa. Evet.